Evet, şimdi şu kavanozdan etiketi nasıl çıkartırız? Şimdi bunun en kolay yolu kavanozun içine bir kaşık kısık ateşte bunu çevireceğiz. Gayet kolay sökülür. Etiketleri sökmenin en kolay yolu. Bakın kendiliğinden söküldü zaten. İşte. Gayet rahat sökülüyor. İşte bu kadar. Bitti. Pratik olarak cam kavanozdan tertemiz. En basit şekliyle etiketi böyle sökersiniz. Yok sıcak suya koyun, sirkeli suya koyun. Bir dakika içinde etiket söküldü.